Berat, Berat bak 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 ben neler getirdim.
Ne oldu, ne oldu?
Bak bir sürü sürprizler.
Ay, bunlar ne?
Ama ses çıkarma Berat. Kuzey ile Elif'ten gizleyeceğiz, tamam mı bunları?
Neden? Aa, Kuzey Elif sakın duymasın, yoksa alırlar onlar bizden bunları.
Evet, yoksa hiç bize vermiyorlar. Baksana neler getirdim Berat, şuraya koy hemen.
Aa, çantalar da var.
Evet, hepsini yiyeceğiz. Bir sürü göz jelibonlar var, fısfıslar var.
Ya bayılırım ben hepsine.
Bunlar çok ekşi biliyor musun? Bu dünyanın en ekşi fısfısı.
Ya Kuzey bunu çok seviyor. Bize yedirmez görürse.
Evet, bunu çok seviyor. Ondan gizli gizli yiyeceğiz. Ama bir şey söyleyeceğim Berat.
Ne?
Gel bir su içelim.
Söyle.
Evet evet.
Aa, su mu içelim?
Kuzey ile Elif gelmeden hemen bir su içelim.
Evet. Önce su içelim, daha sonra yeriz.
Hı hı.
Gel.
Gel bak şurada bir Elif bir şey almış. Bundan dolduralım mı?
Küçük damacana mı?
Evet, küçük damacana. Çok güzel Berat ya, çok hoşuma gitti. Doldur bakalım. Doldur doldur doldur.
Aa, akıyor.
Oh tamam. İç bakalım, o senin olsun. Ha. Hemen içelim de bizi görmesinler. La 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 la. Ay, ay dursana Sonic ya, ne yapıyorsun? Tamam tamam Niloya. Hadi gel bakalım. Burada neler varmış, şu eve bir girelim bakalım. Gel gel. Kuzey ile Elif'in evi biliyor musun Sonic? Ay bilmez olur muyum ya? Tabii ki de biliyorum. Aa, onlar ne? Sürprizler mi onlar? Alalım mı Sonic? Alalım tabii ki de. Tam işimize yarar. Burada neler varmış ya? Hadi gel hepsini götürelim. Bu dünyanın en büyük şekeri değil mi? Evet, en büyük ekşi şekeri. En büyük ekşi. Oo, bir sürü göz jelibonlar var. Gördün mü Nila ya? Gelmez olur muyum Sonic? Hadi gel gidelim. Hadi nereye saklanalım? Burada Elif'in odası var. Aa, olur mu acaba? Neyse olur olur. Hadi koş saklanalım. 1, 2, 3. Koş Sonic, sen hızlı koşarsın. Koş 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 saklanmaya. Berat içtin mi suyu?
İçtim içtim ya.
Tamam hadi gel, sessiz ol.
Hadi gel.
Sessiz ol, hiç çaktırma, tamam mı?
Bakayım.
Gel gel.
Kuzey ile Elif görmesin bizi.
Evet gel hemen tepsimizi alalım oley.
Çabuk çabuk. Ya bu ne?
Berat? Berat buradaydı. Ya Berat ya, onlar bizim abur cuburlarımızdı.
Ya sen mi sakladın?
Ya saçmalama, birlikte gittik. Ben nasıl alacağım? Buralarda da yok. Nerede Berat?
Nerede ya bu aburcu?
Ay ama Berat bir şey söyleyeceğim.
Cadı teyze almasın.
Kuzey ile Elif de uyudular. Ben onlar uyudukları için geldim zaten.
O zaman cadı teyze kesin aldı.
Gel aralayalım gel. Burada yoklar. Ah Berat, bizim kapı açık değil mi?
Sacde. Cadının tırnakları.
Cadının tırnakları var. Bir şey söyleyeceğim, kapı açık. Berat koş kapıyı ört. Çocuklar falan mı yanlışlıkla açık bıraktı? Bu kapı niye açık ya? Ört bakalım, Allah Allah. Evimize biri mi girdi gizemli falan, anlamadım ki.
Bilmiyorum.
Hiç kimse de görmedi.
Cadı teyze de girmiş olabilir.
Evet gel hadi gel. Çocukların odasına bir bakalım, tamam mı? Ben uyudular diye biliyorum ama evet bak Kuzey uyumuş.
Sessiz ol, sessiz, ses yapma.
Gel aç bakalım Kuzey'in yorganını, iyice dalmış mı bakacağım. Oğlum ya niye bu kadar?
Ya her yerde dağıtmış ya.
Bu kadar ya Berat çok örtmüş üstüne, boğulur falan, aç bakalım.
Hii, ay bu ne?
Ay aslan koymuş Berat.
Aslan var. Kuzey nerede?
Kuzey nerede? Ay yoklar burada.
Ay Kuzey yok burada. Elif'e bakalım bir de.
Elif'e bakalım gel Berat, bunlar uyumuşlardı.
Bunlar kesin bir oyunun peşinde.
Ama olur. Berat hadi gel Elif'e bakalım.
Gel gel Sacde.
Aa Berat, Elif de yorganı örtmüş.
Elif de uyuyor bak.
Acaba Kuzey de mi buraya açtı ya? Aç bakalım, aç aç aç.
Hii, ay bu ne?
Berat kurbağayı Bunlar bizi şakalıyor ya.
Kurbağa var ya burada.
Hey, bizim abur cuburlar nerede?
Bence abur cuburları Kuzey ve Elif alıp kaçtı.
Ne oldu? Ya şaka mı yapıyorlar acaba?
Ama nereye kaçtı?
Berat, Berat kapıdan biri bize bakıyor. Berat o ne?
O ne?
Sonic girmiş eve, gördün mü?
Sonic ya.
Sonic girmiş. Acaba yakalayabilir miyiz? Hızlı mı koş? Bu Sonic ne izliyor? Aa, Niloya.
Aa, burada da Niloya var.
Ya siz nereden girdiniz?
Aa,
Gelin buraya. Niloya, Sonic gir.
bunlar kim ya?
Berat gördün mü sürprizlerimizi onlar almışlar.
Gelin buraya bakayım çocuklar.
Koş yakala. Koş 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 koş.
Gelin buraya çocuk.
Demek sürprizlerimizi siz aldınız.
Aa, Sonic'e bak.
Sonic çok hızlı koşuyor, bunu yakalayamayız.
Ne yapıyor ya?
Berat, Niloya nerede?
Niloya da yüzünü kapat. Gel bakayım Niloya, gel buraya gel.
Berat, Berat bak Niloya orada. Hadi Nilo'yu yakalayalım.
Yüzünü kapatıyor ya.
Niloya gelir misin? Hayır gelemem ben. Sizin evinize yeni geldim.
Hı, kaçıyor bir de ya.
Bırakın bu abur cuburları alayım. Ben Elif'in abur cuburlarını çok severim. Sonic'i yakala. Berat koş koş koş, Sonic'i yakala.
Gel buraya bakalım gel.
Berat Sonic yakalanmıyor.
Ay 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 yakalayamadım ya.
Berat düşecektim neredeyse. Bu nasıl Sonic hızlı koşuyor ya?
Ah, hızlı Sonic bu.
Bunu nasıl yakalayacağız? Hey sen bizim sürprizlerimizi niye alıyorsun?
Süper Sonic. Ay ay yakalayamadım ya.
Ay telefonumuzu da düşürdü. Seni de düşürdü Berat ya.
Aa, telefonumu da kırdı ya.
Bunları nasıl yakalayacağız? Niloya abur cuburlarımızı ver yoksa Elif'i çağırırım. Elif'i çağır da arkadaş olalım olur mu? Ben Elif'i çok seviyorum. Beni çok izliyordu Elif. Ben de çok seviyorum Elif'i. Ya bunlar ne diyor? Bıdır bıdır da konuşuyorlar sürekli.
Ya Kuzey ile Elif de yok ortada.
Evet neredeler?
Benim aklıma bir şey geliyor.
Kuzey ile Elif olsaydı zaten bunlar böyle yapamazlardı. Hey seni Kuzey'e söylerim. Getir bakalım buraya. Ya çok hızlı koşuyorlar bunlar ya.
Sacide, benim aklıma bir fikir geliyor.
Ne oldu? Ne geliyor? Söyle bakalım.
Bence bunlar Kuzey ve Elif.
Ha. Hayır ya saçmalama. Biri Niloya biri Sonic, görmüyor musun?
İstersen açalım bakalım.
Açtırmazlar ki bak. Gelin bakalım. Size bir bakalım mı? Niloya ver o sürprizleri. Niloya verir misin? Onlar bizim sürprizlerimiz. Niloya ver diyorum.
Bir tane de buraya düşürmüş ya.
Biraz. Göz jelibonlar. Onlar bizim mi? Verir misin? Berat sen bunların ikisini de kucağına al, hemen koltuğa götür.
Ver bakalım Niloya.
Aa bir şeyler diyor Niloya. Niloya ne diyor anlamıyorum. Berat.
Bu ses bir yerden tanıdık geldi.
Evet.
Gel bakayım Sonic, sen de gel.
Berat tut bakalım, ikisini de kucağına al. Hadi.
Ay Sonic yakalanmıyor ya.
Ya onu yakalaman gerek. Koş Berat hızlıca yakala.
Dur, bence ona tuzak kuralım, o buraya gelsin.
Hadi yakalayacak mı? Tuzak mı kuracak? Hadi o zaman.
Evet.
1, 2, 3 Sonic koş bakalım.
Niloya yakaladım ya.
Nilo'yu yakaladık arkadaşlar. Şimdi onun maskesini açacağız. Bakalım kimmiş.
Niloya yakaladık.
Dur. Sonic'i de getirelim. Koş. Sonic gel bakalım buraya.
Gel bakalım buraya Sonic.
Berat sen koş Sonic'i yakala. Geleceği yok yoksa bunun. Sessiz mi? Tuzak mı kuracak? Ay Berat çabuk yakala. Berat yakala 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 yakaladık. Sonic ne kadar hızlıymış.
Ay bu ses bir yerden tanıdık geliyor.
Allah. Gerçekten çok da güçlü.
Aa, zor tutuyorum.
Evet şimdi Sonic'i de yakaladık.
Ay, ay Sonic hiç yerinde durmuyor ya.
Gel bak. Ay Sonic ne kadar güçlü. Bir dakika. Durun. Size sürprizleri veririm beni dinlerseniz.
Dur bakalım Sonic.
Hem de göz jelibonu da veririm, tamam mı?
Sonic dur bakalım. Yüzünü kapatıyor.
Niye yüzünü kapatıyor?
Tam sana sürpriz vereceğim Sonic.
Ayrıca ben bu saçları bir yerden tanıyorum ya.
Al bakalım.
Bak saçını da elletmiyor.
Al Sonic bakalım bunu.
Berat bakar mısın?
Al bakalım.
Ah, bunun saçları çok değişik değil mi? Sanki Kuzey'in saçlarına benziyor.
Evet. Hiç Sonic'in saçına benzemiyor.
Niloya'nın da saçları. Ya Niloya senin saçların Elif'in saçlarına benziyor.
Şu spreyden bir tane sıkalım.
Farkında mısın? Hadi sıkalım, bayıltalım. 1, 2, 3 bayılt Berat. Bayılt, sık Berat.
İşte bayılttık Niloya'yı. Berat hemen Niloya'yı aç. Aç Niloya'yı, aç bakalım.
Ya ben tahmin ettim ya.
Evet Berat gördün mü ya? Elif'miş ya Berat.
Elif'miş bu.
Hemen hemen Sonic'e de sıkalım spreyden, tamam mı? Ondan sonra da bayılsın.
Bence o da Kuzey bence.
Hadi. Evet ama gelmiyor ki, bir türlü gelse zaten sıkacağız.
Ben kaçtığından anlamalıydım.
Sıkarsak bayılır. Yakalayamıyoruz ki, çok hızlı koşuyor.
Geliyor geliyor, sus.
Gel bakalım hadi.
Geliyor.
Bir dur.
Gel.
Buraya gel.
Bunu sıkacağım, bayılacak.
Evet. Bayılacak ondan sonra. Hadi gel bakalım, gel Sonic, biz sana ekşi ekşi şeker vereceğiz.
Tuzak kuracağım.
Gel buraya.
Şurada bekleyeceğim.
Göz jelibonlar da var halbuki. Gelse de onlara göz jelibon versem ya.
Sacide.
Mavi bile var.
Sacide sus. Tuzak kurdum ben ona.
Tuzak mı kuruyorsun? Tamam al. Al Sonic sana mavi göz jelibon. Koş. Koş. 1, 2, 3. Koş bakalım. Koş koş koş. Elif uyan. Elif. Elif anneciğim niye bizi şakalıyorsun?
Ya ben Elif değilim.
Tamam gel bunu al hadi Sonic. 1.
Maskem nerede?
Elif sen ne yapıyorsun? Bizi niye kandırdınız siz?
Kuzey gel ya, yakaladılar bizi.
O Kuzey mi yoksa? Biz...
Kuzey değilim.
Aa, ben Kuzey değilim diyor.
Kuzey sensin ya, gel.
Sesinden belli Kuzey oldu.
Evet belli zaten Kuzey.
Kuzey değilim.
Yaklaş bakalım, sana mavi göz jelibon veririm yaklaşırsan.
Hadi Kuzey, maskeni aç işte.
Aa kaçtı ya Berat. Berat sen kucağa al, fıs fıs sık. Berat tuzak kuracak galiba arkadaşlar, oraya saklanacak. İşte geliyor, işte geliyor. Gel buraya, gel buraya. Baba, ha, Berat fıs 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 çık bakalım.
Evet. Şimdi bayıltacağım onu.
1, 2, 3 sık sık. Allah bayıldı.
Bayıldı. Ay ne biçim bayıldı bu.
Hadi bakalım Berat. Aç aç aç, merak ediyorum ki. Berat gördün mü, ben Sonic'im diyordum. Meğerse Kuzey'miş.
Ben anladım Kuzey olduğunu zaten.
Sen biliyor muydun Berat?
Yo, görmedim ben.
Elif bizi niye kandırıyorsunuz? Yine bizi trollediniz, farkında mısınız?
Anne çok güzel.
Hayır ya, bizim bütün abur cuburlarımızı aldınız. Verin bakalım, onlar bizim. Açma onu. Anneciğim açma, o benim acım.
Hayır ben Sonic değilim. Ben Sonic değilim.
Sen Kuzey'sin.
Saçların bile Sonic gibi olmuş.
Allah düştün şaşkın ördek düştü. Çok da hızlı. Berat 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 ne yapıyorsun?
Ne oldu Sacide?
Aa Mr. Bean'i mi izliyorsun?
Mr. Bean'i izliyorum.
Berat süper bir fikrim var. Hadi o zaman Mr.
Ne oldu yine?
Bean olacaksın. Kuzey Elif'i şakalayacağız.
Tamam.
Çıkar bakalım Mr. Bean maskesini. Evet arkadaşlar tam da Mr.
İşte burada.
Bean, bakın aynısı. Kuzey Elif'i şakalayacağız.
Mr. Bean.
Tak bakalım. Bunu takacaksın şimdi. Kuzey Elif'i şakalayacağız. Bütün çikolatalarını, şekerlerini alacaksın. Tamam mı? Vay canına. Berat gitti, Mr. Bean geldi arkadaşlar. Bakar mısınız? Kopyası oldu.
Aynısı gibi oldun mu?
Evet aynısı oldun.
Tamam.
Hadi Berat hazır mısın? Gel bakalım, seni yavaş yavaş götürüyorum. Merdivenlere götürüyorum çıkışa doğru. Yürü yürü. Ama dikkatli et, seni tanımasınlar, tamam mı? Yürü. Ay Berat çok komik oldun. Hiç sana benzemiyor bu. Ay. Sessiz ol, sessiz ol. Olur, olur. Geç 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 geç. Hemen git bakalım, yürü. Gizemli odamıza git bakalım. Buradan gelecek. Hadi bakalım sen git, merdivenlerden git, tamam mı? Ben şimdi çocukları ayarlayacağım. Kuzey, Elif, çocuklar hadi gelin film keyfi yapalım. Birazcık da atıştırmalık. Aa, Kuzey odasında ne yapıyor arkadaşlar? Maviş maviş Kuziş. Gel bakalım, sana birazcık atıştırmalık getirdim. Hem de Mr. Bean izleyeceğiz içeride. Film açtım size, gel bakalım. Elif'cim ne yapıyor acaba? Elif Toş'um. Elif Toş da telefonuyla oynuyor. Gel bakalım sen de, size birer tane büyük lollipoplardan. Al bakalım, biri senin. Evet içeride film izleyeceğiz, tamam mı çocuklar? Al bakalım. Süper. Hadi yürüyün bakalım. İçeride Mr. Bean'i izleyeceğiz. Çok güzel filmini açtım ben Mr.
Hayır.
Bean'i.
Değişelim Elif.
Aa, değişmek mi istiyorsunuz?
Kırmızı olacak.
Tamam değişin o zaman. Annesi nasıl değişik şekerlermiş. Gördünüz mü size Mr. Bean'in filmini açtım. Oturun bakalım şimdi izleyelim birlikte. Seviyor musunuz Mr. Bean'i?
Evet.
Tamam o zaman. Kuziş sen seviyor musun? Kuziş sen de geç karşıya bakalım. Ben birazcık da ışıkları söndüreyim. Mr. Bean filmini gerçek izleyelim. Evet ışıkları söndürdüm. Hazır mısınız? Açın bakalım Mr. Bean'i şimdi. Tamam çikolatayı açacağım. Elifciğim yandan kumandadan aç bakalım, telefonu bırak.
Aç. Anne aç.
Tamam açıyorum anneciğim. Açtım al bakalım çikolatanı ye. Elifciğim açtı galiba Mr. Bean. Aa, Mr. Bean de hırsız gibi olmuş böyle ya. Kuzey otur bakalım.
Evet, şimdi Kuzey ile Elif'i şakalamaya gidiyorum. Annesi şekerlerini getirdi. Onlar görmeden alacağım ya. Beni Mr. Bean zannedecekler. İnşallah korkmazlar benden. Mr. Bean çok şakacı ya. Ben de şöyle şaka yapa yapa gideyim. Bekleyeyim şurada bakayım. Orada oturuyorlar. Mr. Bean'i izliyorlar. Aa, Kuzey ile Elif Mr. Bean'i izliyor.
Anne ben rüya mı görüyorum yoksa bunlar gerçek mi?
Anneciğim ne diyorsun ya?
Televizyondaki Mr. Bean buraya geçmiş.
Anneciğim nasıl geçecek saçma ama. <gasps> Aa, Mr. Bean amca. Çocuklar bu niye geldi? Gelin bir ya.
Selam çocuklar.
Mr. Bean amca.
Ya Mr. Bean amca gelin gelin kaçalım bundan ya. Ne işi var? Nereye gideceğiz ben de bilmiyorum. Geçelim de biraz ne yaptığına bakalım. Yürüyün bakalım. Kuzey geç bakalım şu koltukların arkasına geçelim yine.
Anne ama artık bizi gördü.
Ay gördü mü? Saklana saklana görmez belki perdenin arkasında.
Gördü.
Oturun bakalım Kuzey sen de gel buraya. Ay bu Mr. Bean amca niye geldi acaba? Aa, şuna bakın çocuklar, bu bildiğiniz Mr. Bean amca inşallah çikolatalarımızı almaz. Elif senin çikolatan var mıydı? Vardı galiba.
Yok benim.
Kuzey seninki var mıydı?
Benimki yok.
Aa, dans ediyor Mr. Bean amca. Eyvah çikolatalarınızı aldı. Gördünüz mü çocuklar, haberiniz var mıydı?
Hiçbir şeyden haberimiz yok bizim.
Kuzey yiyor. Aa şuna bak, Kuzey'in hiçbir şeyden haberi yok. Çikolataları yiyor. Ya Mr. Bean bırak dedim. Çocuklar ne yapacağız bu Mr. Bean'i? Aa bir şey daha aldı. Ya o Kuzey'in de niye alıyorsun Mr. Bean amca ya? Of bizi görmedi ya. Neyse birazcık takip edelim. Bir plan düşünürüz tamam mı çocuklar? Dur bakalım neler yapacak. <gasps> Abur cuburları da aldı. İnşallah başka şeyler yapmaz. Ay, evi araştırıyor galiba. Bu hırsız Mr. Bean mi yoksa Elif? Ona benziyor değil mi? Ay top da oynuyor. Bu nasıl Mr. Bean ya? Ay attı bile topu. Çocuklar dikkat edin. Hadi gelin takip ediyoruz çocuklar. Kalkın bakalım. Anneciğim kalk. Kuzey kalk bakalım sen de bu hırsız Mr. Bean.
Anne tut.
Ay nasıl anneciğim ne yaptın sen?
Anne tut.
Tamam kalk. Yürü bakalım gel bakalım.
Anne tut.
Nereye gitti Mr. Bean? Aa Kuzey'in odasına gidiyor. Hadi gelin takip edelim. Koş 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 koş. Ne yapıyor bu ya Kuzey? Senin bütün çikolatalarını aldı. Sen elinde çikolata yiyorsun. Dur şuradan izleyelim bakalım. Eyvah Kuzey'in odasına girdi. Oyuncaklarıyla oynuyor. Çocuklar ne yapsak ki bunu ya? Nereden geldi bu Mr. Bean? Ne yapacağız acaba? Ay ışıklı şeyleriyle oynuyor Kuzey'i. Gelin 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 başka odaya mı gireceğiz?
Ne yapacağız?
Bilmiyorum anneciğim, bundan intikam almamız lazım bir şekilde. Evden göndermemiz lazım. Ah şimdi buraya geçti. Bir plan kurun hadi, korkutalım mı? Gelin kapıdan çıkarken korkutalım. Yapacak bir şey yok. Sen evimize niye girdin diyeceğiz. Kuzey sen buraya geç. Elif sen de buraya geç. Hadi bakalım. Saklanın Kuzey. Gel buraya. Hadi böyle yapacağız artık başka şekilde. Bunu saklayamayız. Gel. Heh, geç. Allah Kuzey senin masana Geçmiş bir şeyler yapıyor, gördün mü? Hem de senin yeni masan. Oturun bakalım. Şimdi böyle yapacağız, korkutacağız. Tamam, başka yolu yok.
Biraz da çıkayım ya, içeri gireyim ya.
Hadi bakalım. Ah, geliyor galiba.
Nasıl olsa ben de anlamadılar benim olduğumu.
Bir şeyler söylüyor ya. Bütün çikolatalarımızı almış ya.
Biraz da içeri gideyim. Bir gideyim.
1, 2, 3. Allah! Eyvah! Çocuklar ne yaptınız? Mr. Bean'i bayılttınız. Ne yaptınız?
Mr. Beast abi.
Uyandırın. Mr. Bean! Mr. Bean! Elif'ciğim ne yapıyorsun? Mr. Bean uyanır mısın? Elif uyandır. Anneciğim kolonya.
Anne ben korkuyorum diyemem buna.
Ay niye diyemezsin anneciğim? Mr. Bean amca televizyondaki.
Kuzey burnuna nereye gidiyor?
Ay Kuzey gel gel, ne yaptın? Kalk bakalım Kuzey.
Mr. Bean abi.
Tamam uyandıralım. Dur anneciğim Mr. Bean'i gıdıklayarak mı uyandırsak?
Çok korkunç.
Gıdıklayın bakalım. Gıdıkla gıdıkla gıdıkla. Ha? Uyandı uyandı uyandı. Tamam.
Ay Allah.
Mr. Bean ne yapıyorsun sen ya? Hırsız mısın yoksa?
Ah, hayır hayır, ben Mr.
Kalk bakalım.
Bean'im. Hırsız değilim.
Ay belli zaten sen Mr.
Anne.
Bunlar benimdi.
Bean'sin, bir şey demedim sana.
Bunlar benimdi.
Birazcık kovalayalım bunu. Gel bakalım buraya. Mr. Bean getirir misin? Onlar Kuzey'in.
Hayır.
Ver bakalım.
Hayır hayır, bunlar benim.
Sürprizlerini ver dedim. Bunlar Kuzey. Kuzey.
Bunları ben marketten aldım.
Kuzey lollipopunu alsana. Al hadi lollipopunu.
Al bakalım.
O senin lollipopundu. Tamam. Mr. Bean gel bakalım, bir şey diyeceğim. Kaçma. Hırsız gibi kaçma. Hırsız. Bak kaçıyor çocuklar. Yürüyün yakalayalım. Bunda bir şeyler var, anlayamadım. Sürekli kaçıyor. Dur ışıkları açayım.
Niye kaçıyorsun? Gel buraya, bekle ya.
Evet Mr. Bean gelir misin? Dur şimdi ışıkları açıyorum çocuklar. Bekleyin bekleyin. Mr. Bean ne yapıyorsun? Saklanma oradan. Aa, çocuklar.
Anne bunun saçı hareket etmiyor.
Anneciğim ne diyorsun?
Saçı hareket etmiyor bak.
Anneciğim saç o saç, bildiğin Mr. Bean amca. Görmüyor musun? Aa, anneciğim yok yok saçmalama, çıkmaz o.
Anne bu çıkar. Anne.
Mr. Bean gel bakalım buraya gel.
Yok yok, çıkmaz o, çıkmaz çocuklar.
Kaçma. Aa, kaçıyor bizden sürekli.
Yok yok.
Gelir misin? Mr. Bean otur şuraya. Seninle bir şeyimiz var, otur. Bak burada çocuklar seni izliyordu. Elif ne yaptın? Uçuyordun. <laughs> Elif, ha Mr.
Anne.
Bean geldi buraya.
Anne burada bir boşluk var.
Ne boşluğu ya? Kuzey sürekli bir şeyler söylüyor.
Yok çocuğum, ne boşluğu ya, boşluk falan yok.
Elif ne diyor bu? Ben de anlamadım.
Telefon ne güzel.
Evet Elif gelsene şu Mr. Bean'e bir bakalım, inceleyelim. Elif ne yaptın?
Yanlışlıkla koyarken.
Şaşkın kız. Mr. Bean senin nerende?
Ah ah ah.
Kuzey ne yaptın? Yüzü soyuluyor bekle.
Ah.
Eyvah çocuklar ne
Allah.
Baba.
yaptınız?
Yakalandık ya.
Ya Berat ne yaptın ya?
Ya Kuzey ile Elif'e bir şaka yapayım dedim.
Maske taktın. Çocukların çikolatasını kaçırdın ya.
Yoksa anne sen de mi bu işte varsın?
Hayır ben yokum çocuklar kesin.
Anneniz planladı.
Hayır babanız planladı.
Ne?
<laughs> Çocuklar ben değil.
Anneniz planladı abur cubur yemeyin diye.
Aa çocuklar ben değil ya. Bence babanız sizin
Ama Kuzey
Size küstüm ya.
çikolatalarınızı almak için.
Niye böyle yapıyorsunuz ya?
hemen tanıdı beni.
Niye böyle yapıyorsunuz? Ben size küstüm, bir daha konuşmayacağım. Hep ve her defasında böyle yapıyorsunuz.
Aa Elif bu sefer çok kızdı.
Kuzey beni tanıdı hemen ama.
Evet ya Kuzey sen nasıl tanıdın? Babanız şaka yaptı biliyor musun?
Hiç fark etmedi. Babamın saçı böyle değil.
Evet çocuklar. Ay Elif sen mi takacaksın? Tak bakalım. Gerçekten Mr. Bean gibi arkadaşlar, tam televizyondaki Mr.
Mr.
Ay eyvah. <laughs> Elif taktı şimdi. Dans et. Ay.
Elif Çok komik oldun ya.
Kuzey ne yaptı? <laughs> Kuzey ne yaptın? Çarpıştınız ya, bir şey olmadı. Kuzey sen tak bakalım. Elif'ciğim bir şey olmadı ki. Tak bakalım Kuziş.
Kuzey sen tak bakalım, küçük Mr.
Bakalım.
Bean ol.
Ben de merak ettim. Hadi tak Kuziş. Tak. Hadi kapatacağım videoyu.
Ay takamadı.
Arkadaşlarına bir göster bakalım. Bebek Mr. Bean ol. Dur. Bir. Elif gel gel, Kuzey'e çok komik oluyor. Bakalım şimdi onu. Ay ya!
<laughs>
Sanki Mr. Bean'in çocuğu gibi oldu değil mi? Evet.
Küçük Mr. Bean.
<laughs> Tam oldu.
Hadi ya biz Mr.
Arkadaşlar ya Kuzey Elif'e bir şaka yapalım dedik.
Bean izleyelim.
Yine olmadı. Yine çikolatalarını alamadık.
Ben gidiyorum ya.
Aa, Mr. Bean'in anneannesi gebermiş.
Kuzey, Elif, çocuklar bakın size kamyon şekerler getirdim. Pembe senin, mavi de senin.
Yes.
Çok güzel değiller mi?
Evet.
Aa, bu babanız ne yapıyor orada?
Babam uyumuş.
Uyuyor mu? Şuna bakın ya, horlaya horlaya uyuyor ya. Bu saatte uyulur mu Berat ya? Sen şimdi görürsün çocuklar. Babaya kışkırtma yapalım mı?
Ne oldu?
Şakalar yapalım mı?
Olur.
Hem de ne şakası biliyor musun? Gelin bakalım.
Ne yapalım?
Gel gel gel, size ne göstereceğim. Bu tarafa gelin Kuzey. Gel bakalım Elif sen de. Elif. Burada bir fare var. Ve Berat'a bunu şaka olarak göstereceğim. Baksana anneciğim. Gördün mü?
Arkadaşlar bir de burada bu var.
Gerçek. Evet, onu ikincide yapacağız.
Anne bu ne şeker mi?
İlk önce bunu yapalım. Hayır şeker değil Kuzey o. Aç da göreceksin ne olduğunu. Çıkar. Kutusu. Allah! <laughs> Kuzey. Onu da yapacağız. Şimdi kapat bu. Bu böcek Kuzey. Elifciğim onu nasıl yapalım sence? Babanızı uyandıracağız fare girdi diye. Tamam Kuzey. Şunu tak bakalım tekrardan. Ya da kızım sen tak hadi.
Wow.
Hadi tak bakalım. Hemen kışkırtmamızı yapacağız.
Ay, hemen takalım.
Sen bana fareyi getir. Elif şimdi bu fareyi mutfağa koyacağım. Babana ne diyeceğiz? Fare girdi diyeceğiz, tamam mı? Bağıracağız. Ay arkadaşlar bakar mısınız? Berat'a fare şakası yapacağız. Üstüne mi koysak babanın ya? Gelin ya da üstüne koyalım. Hadi. Kuzey gelin gelin gelin. Ondan sonra da baba baba fare geldi diye uyandıralım Berat'ı. Hadi gel bakalım. Ay Elif ne yapıyorsun? Dur dur. Elif dur, kaşınıyor baban. <laughs> Elif şuraya koysana. Dur oraya mı koyacaksın? Ha? Ay bu ne diye uyanacak şimdi, bekleyin ya da uyandırmayın. Gelin oturun oturun bekleyelim, tamam mı? Uyanıyor galiba. Kuzey kalkar mısın? Hey Elif şimdi babanın uyanmasını bekleyelim, tamam mı? Durun bakalım ne zaman uyanacak. Ya Berat ya bir uyanmadın, çocuklar seni uyandırıp duruyor ya.
Ne oldu Sacide ya? Ne oldu?
Ya sen niye burada horluyor?
Baba! Baba!
Ne?
Üstünde fare var baba!
Baba, Allah! Berat! Berat! Ne?
Baba! Baba!
Allah!
Bu ne?
Berat! Berat! Berat ne yapıyorsun fare? Ay kıpırdıyor.
Sacide!
Berat gördün mü gerçek? Berat ne yapıyorsun?
Sacide! Sacide!
Yuh!
Fare!
Tamam ben de gördüm ama bu kadar korkulur mu ya?
Sacide fare! Sacide fare fare!
Tamam ne yapacağız? Berat bir tane bir şey bul.
Elif kaç kaç!
Sopa gibi bir şey yok mu? Bunu yok edelim.
Ya orada bakıyor bize.
Evet gördüm. Ay çok kötü Kuzey.
Kediler nerede?
Kuzey gel. Kediler mi? Kediler bilmiyorum.
Bizim kedileri çağır yesinler.
Kediler ya. Aa, kediler yesin diyor çocuklar ya. Ay arkadaşlar bakar Ne oldu?
Ya Sacide
Yaklaşma.
Niye ki ya?
Niye hareket etmiyor?
Ya ben ne bileyim, gel bunu bir yok et, gel sopa falan bulalım, gel bu tarafa.
Dur.
Berat onunla mı yakalayacaksın? Tamam gel hadi. Berat şimdi fareyi yakalamaya çalışıyor. Allah!
Bismillah.
Berat ne yaptın?
Sacide.
Fareyi öldürdün.
Ne bu?
Fareyi öldürdün ya.
Sacide bu ne?
Aa, şuna bak, bayılttın fareyi.
Baba o benim minişim ya o.
Ya <laughs> Berat ya. Berat o slime'lı fare biliyor musun?
Bu ne? Kimin planıydı bu?
Ya sen uyumuşsun.
Benim.
Elif de dedi ki babaya şaka yapalım dedi, yaptık.
Gerçek gibi aynı.
Evet gerçekten gerçek gibi, korktun mu?
Ya ne korkması, kalbim duracaktı.
<laughs> Tamam Berat ya, korkma ya,
Ya
Hadi git uyu
sinirlenme.
of.
baba.
Of ya, niye sinirleniyorsun? Allah, faremizi de attı.
Daha böyle şaka falan yapmayın.
Tamam tamam, çok kızdı babanız. Eyvah. Çocuklar gelin benimle. Gel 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 gel. Kuzey sen de gel bakalım. Çocuklar babanız galiba içeride telefonla oynayacak. Gel bakalım. Gel.
Sakız diyeceğiz.
Evet göster bakalım nasıl yapılıyor anneciğim. Eyvah arkadaşlar, böceğe bakın. Ay. Babana ne diyeceksin? Sakız mı diyeceksin?
Al baba şeker yedi.
Canı sıkılmıştır evet. Naneli sakızı sen seversin diyeceğiz, tamam mı Elif'ciğim? Ondan sonra naneli sakız verelim. Kuzey gel hadi sen de. Hadi 3, 2, 1.
Baba.
Berat!
Baba.
Berat ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Berat çocuklar sana bir şey almış baksana.
Baba. Al sakız.
Yok ben bir şey istemiyorum.
Al al baba.
Nasıl istemiyorsun? Aa, canı sıkılmış ya.
Yok.
Baba çok güzel sakız.
Şu ne ya?
Ne Berat ya, her yerden şeker
Bu ne?
Baba çok güzel bu bak.
bulmuşsun galiba. Otur. Evet. Gel.
Yok yok ben bir şey istemem ya.
Bir tane sakız çiğne hadi
Tamam bir
Ya
ya.
tane.
istemem.
Naneli naneli baba.
Elif'i kırma ya. Dur bir dakika bekle, Kuzey de gelsin.
Bu ne biçim sakız?
Kuzey gel sen de gel.
Çek böyle.
Suriye sakızı mı?
Hayır böyle çekeceğim
Hayır.
Ver
tamam mı?
Elif kendine marketten
bakayım.
Hayır böyle.
almış.
Elif ver de baban çeksin.
Elif ver de baban çeksin.
Ah!
Ah, <laughs> Berat, Berat ne oldu?
Ah! Böcek!
Eyvah Kuzey böcek mi var?
Hamam böceği!
Gerçekten mi?
Kuzey bırak bırak!
Kuzey hamam böceği, bırak onu. Ay Kuzey de attı hamam böceğini. Ne yaptınız hamam böceğini? Eyvah buraya attılar. Berat.
Sadece bu da mı şakaydı?
Berat ya yok ya, şaka değil, Kuzey <laughs> hamam böceğini yok edecek Elif dur. Ya şaka değildi ya, o sakızdı da nasıl oldu çocuklar o? Bakayım bir.
Bilmiyorum.
Ay gerçek gibi Elif baksana. Tekrardan versene babana. Berat'cığım ya.
Al baba baba temizledik.
Tamam temizlemiş Berat. <laughs> Ya ne oluyor Berat? Berat ne kadar çok korkuyorsun, kocaman kocaman babası.
Bu ne ya?
Kuzey ne yapıyorsun? Kameraya doğru fareyi kon.
Ya sadece siz bunları nereden buldunuz?
Ay öyle bir şaka yaptık Berat.
Çek buradan.
<laughs> Seni trolledik Berat, korktun mu?
Ya korkmak ne? Kalbim duracaktı.
Ya tamam Berat, sen de en korktuğu şey arkadaşlar fareyle böcek değil mi?
Ya çok... Bak siz görürsünüz.
Ya ne oldu?
Siz görürsünüz.
Bak biz siz görürsünüz deyip duruyor çocuklar. Getir Elif bir de ben yapayım bakayım. Getir bakalım. Arkadaşlar bakın Berat'a az önce yaptığımız şaka. Şimdi çıkacak. Çıkar anneciğim.
Bir.
1, 2, 3. Ay arkadaşlar gerçekten de.
Bir de ben yapayım.
Bir de sen mi yapacaksın? Kuzey de yapsın. Otur bakalım. Faremiz. Elif hamster alalım mı?
Bero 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 bero.
Hamster alalım mı Kuzey Elif?
Evet hamster.
Berat ya hamster alalım ya değil mi? Ya saçmalama Berat, bunun gibi gerçek lütfen.
Ya bu ne?
Ya Berat hamster alalım evimize.
Evet. Tamam al.
Peki Pati ile Pamuk ne yapar?
Yer mi? Aa!
Bir lokmada yutarlar.
Kuzey yer mi gerçekten Pati ile Pamuk?
En yakın düşmanları.
Gerçekten arkadaşlar bunu Pati'ye götürsek ne yapar? Gerçek mi sanar?
Ha Kuzey ne güzelmiş kamyonu.
Gerçek sanar, evet.
Ben bunu arkadaşıma götürüp arkadaşım.
Aa, Elif de arkadaşlarımı trolleyeceğim diyor. Şu fare burada dursun bakalım. Babamızı korkuttuk ne de olsa.